Playtime'ın ikinci bölümünü yapıyoruz. Yes. Ben biraz ilerledim. Hayır, sadece Huggy Wuggy'li yere geldik arkadaşlar. Yani çok ilerlemedim. Oradan öteye geçmedim. Ve on iki saat on ikide canlı yayın var. Canlı. Bildirmişim, affedersiniz, on ikide. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. <coughs> Ses deneme bir iki bir iki. Oh yeah. Hadi başlayalım. Başlar mısın? Şimdi zor bitireceğiz. <laughs> Girmiyor lan oyuna. Ha, geri son. Hayır, ben niye kapıda başlattınız ya direkt? Abi ben gidiyorum şimdi kapıya doğru. Abi kanki yanında be. Hadi arkadaşlar ben e, üstteki bölümü tamamlayabilirim. İsterseniz yapayım. Ya pembe şeyi de buldum. Bakın arkadaşlar pembe şey e, bilgisayarlar burada oluyor. Şurada ama bakın gördüğünüz gibi. Ama şeylerde burada oluyor. Ama ben burayı yaptım. Abi de arkadaşlar şu detayı fark ettim. Galiba bunu bilgi camiasından söylemiş. Çünkü ben bunu öğrendiğimden sonra bilgi camiasından gördüm. Ee, bakın şu ortadaki oyuncak. Yani bak gözleriyle bizi takip ediyor. Ben bunu e, oyun camiasından önce fark ettim. Ay, bilgi, bilgi camiasından yani. Yani fark ettim. Ondan sonra e, şu ortasından da gördüm. Durun bir dakika ya. Bir taktik göstereyim. Şurası. Bakın.
Şimdi bak böyle. Bir de daha birinci bölümde oynadığım şeymiş. Huggy Wuggy beni izlemiş. Onu fark ettim. Ya önceki videoda fark ettiysem de hatırladım ama oha geri geldi. Bir dakika. Buradan şöyle şöyle zıplaması kolay mı? Pardon. <laughs> Pardon. Lan. O zaman seni de biraz çekelim. He çünkü çekemiyor çünkü. Şimdi gel. Ya ama abi ya. Her şey planladığım gibi olmadı. Tamam. Şimdi hadi incelemek için artık. Huggy Wuggy kendi kendine çıkıyormuş ne derim. Şu ağzımı değdirmeyeyim de. Ne? Çekilin lan. Beklemiyordum. Heh.
Abi. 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 Dayan lan bize. Lan nefes alamıyorum. Evet tamam. Üf, kalbim atmıyor gibi geldi bir an. Korkudan üf, altıma sıçtım. <laughs> Ama gerçekten çok korktum lan. Neyse. Başka bir şey oynak lan. Altıma sıçtım. Onların gideceği biliyor var zaten. Gel, gel biraz Akinator. Hadi bak bulmaya çalışarak Akinator. Akinator. Tekrar sonra ne demek bu? Tema seç, hayır. Lan başını. Ha işte bunu. Okudum. Aa ben buna şey sormuştum. Bir şey. Kankamı sormuş, sormuştum. Bilemedi. Sonra şey mesajda sordum. O zaman akraba oldu. Ne sorsak? Şey, evet herhalde. Evet lan. Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. <laughs> Altı saat bekliyor ya. Ama bir şey bulamadım. La çık. Ha şimdi. Bir çık geri yapacağız. Ya hayır, Huggy Wuggy'yi bilemedim lan. Biz bir gün bu Akinator'u sorak lan. Elo, Elo Kence. İngilizce. Acaba Akinator'unki in, internetli mi lan? İnternetli galiba. Şey internet. Huggy Wuggy ayarladım ha. En popüler beş video oyun karakteri. Ya evet kanka. Türk değil. Abi geç ya. Söyle lan bunu. <laughs> beş evet. Aa! Hayır. Burada kişiselleştir.
Video yani bu kadardan. <laughs> on ikide canlı yayın var. Az kaldı. Gelin gelin. Gelin canlı yayın.